Ya gitme üstüne hayvanın.
Ya bırak, seveceğim ben. Bak. Bak.
Kaçıyor işte.
Kaçma lan. Kaçma, seveceğim seni. Bak bak bak. Kaçma.
Bak kafayı kaldırıyor ha.
Güzelim benim. Güzelim benim. Yok. Yemezler. Yemezler. Gel. Gel.
Evet, ismail. Müren sevgisi bambaşka bence.
Müren sevgisi gibisi var mı be? Ya müren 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 müren. Burada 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 burada.
Gel gel. Müren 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 müren. Müren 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 müren.
Biz besliyoruz onu.
Gel. Gel. Şöyle kaldıralım.
Oğlum.
Bacanak.
<laughs> Meşhur oldu be.
Bacanak burada. Bir dakika dur.
Bir dakika.
Bura uzun da burada.
<laughs>
Bir dakika, ben de buradayım ya.
Ben de buradayım.
Bak. Ben de buradayım değil mi?
<laughs> Allah kendine karaya koydun ha.
Ha? Gel müren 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 müren.
İsmail abi, ahtapot nasıl yapılıyor?
Ahtapot nasıl yapılıyor? 10 puanlık uzman sorusu.
Evet, ben bir gün yaptım da çektiriyor mu <laughs> gelmiyor, kopmuyor. Bugün iki tane yakaladık dedim bari yiyelim bari. Niyeti bozdu.
İki tane mi?
Niyeti bozdu, bir yarım kilo yapar o.
Ha.
Bir 35'lik gider ara.
Zaten 35'i içtikten sonra müreni yersin. Ahtapotu yer.
Ahtapotu mu ayılmak için mi? O da kafa gibi olmuş ha. <laughs> Mürenin arka kafası olmuş.